Önce başkanımızın da ifade ettiği gibi bu ziyaretimizi gerçekleştiremedik. Yönetim olarak gerçekleştiremedik. Bugün onların da BEGİAD'ın davetlisi olarak bu kahvaltıda olmaktan dolayı büyük memnuniyet duyuyoruz. Ben tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz sivil toplum örgütleri çok önemli. Bilhassa ülkenin ve şehrin yönetiminde birçok kararların alınmasında çok önemli olan kuruluşlar. Bunlardan bir tanesi de BEGİAD, Bergama'da değişik görüş ve düşüncelere sahip olan iş adamlarının bir araya gelip kurduğu ve uzun zamandan beri de Bergama'da birçok konularda, birçok sorunların çözülmesinde, birçok yatırımların gerçekleşmesinde önderlik eden, fikir babalığı eden ve bu konularda yapılması gereken çalışmaları belki fiili olarak kendisi yapmasa da, çünkü burası bir sivil toplum örgütü, ama yapması gerekenlerin bu işleri yapmasına öncülük eden bir kuruluş. O bakımdan ben BEGİAD ve yönetimini tebrik ediyorum. Bu konuda bu birlikteliği sağladıkları ve uzun zamandan beri bu derneği Bergama'nın toplumsal hayatında, siyasi hayatında ve ekonomisinin gelişmesinde önderlik ettikleri için çok önemli bulduğum bir kurum olduğu için de ben arkadaşları bu çalışmalarından dolayı da tebrik ediyorum. Şimdi tabii bizim bu ziyaretlerimiz sadece biz bu ziyaretlerimizde yaptığımız görüşmelerde bu kurumların, sivil toplum örgütlerinin görüş ve düşüncelerini almak şeklindeydi. Yani biz buradaki toplantılarda gittiğimiz yerde sivil toplum örgütleri ne düşünüyorlar, siyasi erkten neleri istiyorlar, nelerin yapılması lazım, hangi konularda etken olunması lazım, bu konuda onların görüş ve düşüncelerini alıyor idik. Yine biz bugün bu konuda derneğimizin, BEGİAD'ın siyasi erkten AK Parti İlçe Teşkilatı olarak bizden istedikleri, düşündükleri, talepleri nelerdir? Bizler hangi konularda Bergama'nın ekonomisinde, siyasi hayatında yapılması gereken hangi konularda işler varsa <clears throat> onları takip etmemiz konusunda onların önerilerini alıyor idik. O bakımdan biz yine derneğimizin ve değerli yöneticilerin bu konudaki görüş ve düşüncelerini öğrenmek isteriz. Ama ben şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim değerli arkadaşlar. Bergama çok büyük potansiyele sahip olan bir şehrimiz.
Ben her zaman söylüyorum, doğup büyüme bir Bergamalı olarak şehrimle ve insanlarımla her zaman gurur ve onur duyuyorum. Bergama gibi bir potansiyele, Bergama gibi bir özelliklere sahip olan bir şehri dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Bunu birçok değerleriyle her zaman ifade etmeye çalışıyorum. Tarihi nişan olarak dünyanın hiçbir yerinde Helenistik dönemi, Roma'yı, Bizans'ı, Selçuklu'yu, Osmanlı'yı yaşamış ve bugün de daha hala onların eserleri ayakta olan ve canlı olarak daha hala yaşayan bir şehri dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Bu Bergama'da var arkadaşlar. Gidiyorsunuz, bir yerde Roma'yı görüyorsunuz, bir yerde Bizans'ı görüyorsunuz, bir yerde Hristiyanlığın ilk döneminin yaşandığı eserleri görüyorsunuz. Bir yanda Selçuklu'yu, bir yanda Osmanlı'nın bütün eserlerini görüyorsunuz ve daha hala günümüze kadar yaşayan insanları ve onların ortaya koydukları çalışmaları görüyorsunuz. Bu süreç bin yıllardan beri devam ede gelen bir süreç. Bu ancak dünyanın bir tek yerinde Bergama'da gerçekleşiyor. Öbür taraftan ekonomik olarak birçok temel ürünler bu bölgede yaşıyor. Çok büyük potansiyeli var. 15 kilometre ileride yaylası, 25 kilometre ileride denizi ve çok geniş büyük bir ovasıyla büyük bir potansiyel ortaya koymuş olan bir şehir. Ama maalesef biz yıllardan beri hep esnaf olarak da şikayet ederiz. İşsizlik had safhada ve birçok doğru yatırımların bu bölgeye yapılamamasından dolayı bizler maalesef ekonomik olarak kendi ürünlerimizi değerlendiremediğimizden dolayı maalesef bu sıkıntıları yaşıyoruz. İnşallah BEGİAD gibi kurum ve kuruluşlarımız, derneklerimiz bir araya geldiklerinde bu sorunları ortaya koyacak ve bunların ortadan kalkması için gereken çalışmaları yapacak.